Leziz mi leziz, yumuşacık limonlu kek tarifi. Öncelikle kek kalıbımızı yağlayıp buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabına koymamızın sebebi kekimizin daha kolay çıkmasını sağlamak. İşte limonlu kekimizin malzemeleri. Yumurtaları, şekeri, vanilyayı ve 3 yemek kaşığı sıcak suyumuzu ekleyip karıştıracağız. Sıcak su kekimizin daha iyi kabarmasını ve daha yumuşak olmasını sağlayacak. Hamurumuzu 5-6 dakika kadar çırpacağız. Bu kıvama geldikten sonra diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Sıvı yağ ve sütümüzü de ekliyoruz. Kaşığımızı altlı üstlü aynı yönde çevirerek karıştırıyoruz. Böyle karıştırıyoruz ki kekimiz daha kabarık olsun. Kekimizin eşit oranda kabarması için un ve kabartma tozunu ayrı bir kapta karıştırıyoruz. Un karışımımızı eleyip düşük devirde çırpıyoruz. Daha sonra limon kabuğu, limon suyu ve zerdeçalımızı da ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Zerdeçalın rengine göre miktarını azaltıp ya da artırabilirsiniz.
Buzdolabından çıkarttığımız kek kabına artık hamurumuzu dökebiliriz. Havasının çıkması için masaya birkaç defa vuruyoruz. Bir kaşık yardımıyla etrafına dairesel şekilde çizikler atıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırına kekimizi ve suyumuzu koyuyoruz. Kekimiz pişerken sosumuzu hazırlayalım. Pudra şekeri eriyinceye kadar limon suyuyla karıştıralım. Kekimiz gerçekten çok güzel görünüyor. Yumuşacık bir kek elde ettik. Son olarak sosumuzu kekin üzerine gezdiriyoruz. Gerçekten apayrı bir tat katıyor. Mükemmel limonlu kekimiz sunuma hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.